Ünlü Sultaniye üzümün başkenti olan Alaşehir'imizin bazı bölgelerinde iki, üç, dört Haziran'da esen sam rüzgarları sonucunda bazı hasarlar oluşmuştur. Alaşehir bölgemizin genelinde sam rüzgarlarının vermiş olduğu zarar yüzde üç ile yüzde beş civarında olmakla birlikte e, Killik, e, Kemaliye ve Piyade bölgesinde yüzde on beş civarında zarar oluşmuştur.
Killik, Kemaliye, Piyade.
Ve bazı salkımlarda da bu saymış olduğumuz bölgeler ve genelde yüzde yüz olan salkımlarımız da vardır. İşte bundan dolayı da e, bu sam rüzgarlarının e, zararı da, vermiş olduğu zarar da Tarsim sigortasının kapsamı girmesi gerekmektedir. Bu sam rüzgarları neticesinde de Saruhanlı'da, Manisa'da ve e, Gölmarmara bölgelerimizde de bu tip e, mevcutlar vardır, hasar mevcutları vardır. E, biraz önce söylediğim gibi bunların da Tarsim e, sigortası kapsamına, kapsamına alınması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Tarsim e, Ayaz'da, Dolu'da ve Hortum'da kapsam içerisine alınmıştır. Ama bu da bizim için çok çok önemli. Üzüm silkme olduğundan dolayı da e, biliyorsunuz rekolte olayı tamamen düşmektedir. Bu sam rüzgarlarında doğa afeti olduğundan dolayı da e, Tarsim e, sigortasının içerisine girmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu da bir doğa afetidir. Her üreticimizin mutlaka ve mutlaka Tarsim sigortası yaptırması e, gerekmektedir. Zaten bunun yüzde ellisini devlet veriyor. Sam rüzgarından dolayı e, olan zararlar da paket halinde olacak olursa paket halinde yaptırmamız gerekmektedir.